Kitabının
Evet arkadaşlar merhaba. on sekiz Şubat iki bin yirmi iki Cuma günü e, Antalya Hipodromu'ndayız.
Doğa
E, öncelikle herkesin Cumasını da e, kutluyoruz. E, iyi bir e, hafta sonunun başlangıcı olmasını e, diliyoruz arkadaşlar.
B
Ve hemen e, Antalya için bu yedi koşulu bir program var. Değerlendirmelerimizi yaptık. Hemen değerlendirmelerimize geçiyoruz.
Rine
Evet. Antalya'da tüm koşular e, gördüğünüz gibi kum pistte ve gündüz yarışları oluyor. Bir gündüz bir gece yapıyorlar. Birinci koşuyla beraber yedili plasenin ayağı da başlıyor. Handikap on altı, beş ve yukarı Araplar iki bin iki yüz metreye çıkacaklar. Uzun metrajlı bir e, koşu burada bizi bekliyor. Evet, e, burada tabii e, normal şartlar altında bir numaralı Fahrenheit'ın e, Antalya pistinde sevdi. E,
Araba.
Son
üç defa koştu. iki üçüncülük, bir tane de birincilik yaptı Antalya pistinde Fahrenheit. Yani şu son üç koşusu Antalya'da oldu. Ancak burada e, ikinci bir at daha var ki Yarımada e, Fahrenheit'in yapmış olduğu dereceye benzer bir dereceye yaptı ve elli beş kiloyla koşuyor bomboş. E, arkadaşlar iki tane at vereceğiz biz burada e, yedili plase için.
Sanat görseller G.
bir ve dört. Ha, tabii burada normalde e, birin e,
Görsel sanatlar
F Y.
yani bu bahis için de olabilir. Bir muhtemelen girecektir arkadaşlar. E, ilk ikiye.
Görsel
Yedili plase oynamak isteyen arkadaşlar. Ancak burada e, bir dört arası bahis denemenizi tavsiye ediyorum.
sanatlar.
Yani oynayacak olan arkadaşlar bir dört özellikle e, tavsiye ediyorum. iki ve üçün e, ilk kez Antalya'yı da koşacak olması bir handikap olabilir. Belki de iyi de olabilir. Bilemiyoruz tabii. Bu bir e, şans meselesi oluyor artık o noktada. Evet, ikinci koşuya geçtik şimdi. Ee, burada ikinci koşuda da altılı ganyanı başlatıyoruz. üç buçuk itibariyle. Handikap on beş bir koşu. dört yaşlı Arap safkanları iki bin yüz metreye e, burada e, çıkacaklar. Burada Tolga Yıldız'ın bindiği Oğulşah bizim bugün alternatif bankolarımızdan bir tanesi. Ee, burada o da Antalya pistini çok sevmiş gözüküyor. Ee, üç tane ayrı jokey ile e, katıldı Antalya'da şu ana kadar Oğulşah. Ee, Gökhan Bektaş'la bir koşu kazandı. Tolga Yıldız'la bir koşu kazandı ve e, Kürşat Yılmaz'la ikinci oldu. E, Antalya pisti inanılmaz yaradı. E, bu bizim alternatif bankomuz. Bugün Tolga Yıldız e, bir şekilde iyi koşturacaktır gene arkadaşlar. Bu safkan e, çok iyi bir yolda.
Görsel sanatlar.
Sadece e, tabii altmış kilo e, iki bin yüz metre olması bizi alternatif, yani bankodan ziyade alternatif banko yapmaya itti.
Değer.
İkinci grubumuz beş numaralı Turaç Bey, Sercan Tırpan ve yedi numaralı Gökbudak. E, bu safkanlar da e, şu anda özellikle Turaç Bey'in e, iyi bir koşu çıkartması lazım. Antalya'da bir koşu gördü bin dört yüz metrede Turaç Bey.
E, ve e, Onur Öztürk'le beraber dördüncülük yapmıştı. Bakalım burada nasıl bir şey yapacak. E, Ekürüler ikinci grubumuz. dört numaralı Akdeniz diyoruz. E, burada e, Cem Altun Apranti biniyor buna. Cem Altun, evet. Ee, burada bu Akdeniz'in de arkadaşlar sürprizde bir şansı var mı? Bize göre var. Ee, evet, Antalya'da e, sadece bir tane koşu gördü. Ee, Turaç Bey onu geçti. E, fakat e, iki yüz metre geç çıktı. E, bu safkan e, yani koşuyu bıraktı. E, buradaki yedinciliği aslında yedi tane atın koşması yüzünden. Şu gördüğünüz yedincilik var ya. Aslında yedi tane at koştuğu için yani at derecesiz normal şartlar altında. Ee, ama normal koşusunu yaptı. Yani normal koşu yaptı. Yani normal e, zorlamadı. E, çıkarsa bizim için e, yani yarıştan çıkarsa, yani starttan çıkarsa e, bizim için çok büyük bir e, muamma, gelme ihtimali olan safkanlardan oluyor. iki numaralı Son Başak e, Fatih Rüstem Bebek'le burada bizim e, son atımız. E, A G F <clears throat> kaç çıkar bilmiyorum ama arka arka üçüncü binicinin geleceğine inanmıyoruz arkadaşlar. Ama belli de olmuyor, bazen geliyor. Bu safkanda Antalya pistinde üç defa koşu gördü, daha üçüncülük görmedi. Yani o yüzden yazmak durumumuz var. Bu Antalya pisti yarıyorsa bir safkana yarıyor yani. Bunu anladık. <coughs> Havasından mıdır nedir? Bir alternatif banko beş ve yedi. İkinci atımız dört ve iki dedik bu aya. Evet, üçüncü koşuya geçtik şimdi. Maiden dört yaşlı Araplar bin dört yüz metreye çıkacaklar. Altılı Ganyan'ın da ikinci ayağı bu. dört yaşlı Araplar. E, burada sekiz tane, hepsi e, dört yaşında fix. Evet, e, burada e, durumumuz şu. E, iki tane at vereceğiz burada. E, arkadaşlar, evet. Öncelikle e, Atmaca Aydın diyoruz. Bir numaralı. Fatih Rüstem Bebek'le. Antalya pistini seven <coughs> sevenlerden. Ve üç numaralı Saruhan Bey diyoruz. Erkan Tunç'la.
Hayır, benim basket hep böyle duruyor.
Yani bu ikisinin dışına kolay kolay çıkacağını düşünmüyoruz arkadaşlar. Ee, bu iki tane ilk kez koşacak Saruhan Bey. Yani biz Atmaca Aydın bir tık daha önde, onu söyleyeyim. Bu iki safkanın dışına burada kolay kolay çıkacağını düşünüyoruz. Yani burayı bir üç geçiyoruz. Ee, burada e, sadece kafamıza takılan bir tane safkan var. Onu sizinle paylaşayım. O da beş numaralı Çerkez Rüzgarı.
Antalya'da e, on bir Şubat'ta e, çıkmış olduğu e, yarışta üç boy tereddütlü çıktı bu safkan. E, fakat daha sonra yarışı bıraktı. Hani şu anda sadece izleyin, bunu yazmanıza gerek yok bu e, Çerkez Rüzgarı'nı. Ama burası e, bir ve üç diyoruz. E, başka da bir şey demiyoruz. Ama Çerkez Rüzgarı'nı arkadaşlar izleyin, o beş numarayı yani izlemeye alın. Evet, dördüncü koşu şartlı üç bir koşu bu. Ee, ve e, iki bin yüz metreye çıkacak e, safkanlar beş ve yukarı yaşlı hepsi. Biraz yaşlı safkanlar var mı? yedi yaşında en fazla var. Evet, dördüncü koşuda arkadaşlar bu yedi tane safkan e, içerisinde bir numaralı beş Şerife normal şart altında bizim bugün alternatif bankomuz. Arkadaşlar bu safkanın zamanı geldi. Ama e, ciddi rakipleri var, onu söyleyeyim. E, Antalya pistinde bu e, Mehmet Kıyak'la bir tane de yarış gördü bu safkan. E, Fahrenheit'larla falan koştu yani. O dördüncülük Fahrenheit'larla yaptı. Bu e, baktığımız zaman aslında bu grup biraz buna hafif bile gelecek. O yüzden alternatif bankomuz bizim. beş numaralı Dedem Ahmet Fesi Çetinbaş'la kesinlikle iyi koşacak. O yüzden zaten alternatif banko yapmak durumunda kaldık. İki tane koşu gördü bu e, Dedem Ahmet. İyi de sprint atıyor. E, fakat gel gelelim şu ana kadar hani Yüksel abilerle koştu. Atik Soylularla koşmuş bir safkan. Dediğim gibi e, bu grup buna da biraz hafif gelebilir. E, yani bir beş çok ön planda. yedi numaralı Sahra Dikeni Sercan Tırpan. E, yani biraz sürprizde gibi kalıyor. Biraz değil, bayağı sürprizde kalıyor ama yazıyoruz onu. iki numaralı Bağrı Yanık Emre Akkılıç. Yani biraz sürprize kaçıralım ki arkadaşlar, yani cazibiyeti olması lazım. Ee, burada yani Sahra Dikeni ilk kez Antalya'da koşacak. Yararsa iyi, yaramazsa yapacak bir şey yok. Ee, normal şartlar altında e, Sahra Dikeni çok sürprizde kalıyor. Dileyenler yazar, dileyenler yazmayabilir. Bağrı Yanık mutlaka yazılması gerek bize göre Emre Akkılıç'la. Ee, ne olursa olsun Antalya'da iki tane üçüncülük yaptı. İlk geldi, e, derecesi iş yaptı. Ama ondan sonra üçüncülük yaptı. Bakalım bugün nasıl bir şey yapacak Bağrı Yanık. Burasını biz bir beş iki geçiyoruz. yediyi de dileyenler yazabilir arkadaşlar. Beşinci koşudayız şimdi. Handikap on yedi, dört ve yukarı yaşlı İngilizler bin dört yüz metre çıkacaklar burada. altı tane safkan koşuyor ama e, burada e, bu altı safkanın altısını da yazmak geliyor içimizden, o derece yani.
Öncelikle Bay Artu, üç numaralı Bay Artu ilk atımız bizim. Bugün e, Bay Artu'nun iyi bir koşu çıkartacağını düşünüyoruz. altı numaralı Red Ninja Hakan Yıldız'la ikinci atımız ve bir numaralı Mourinho e, Cem Altun'la ikinci atımız arkadaşlar. Ekürleri pas geçtik. üç altı bir yazıyoruz buraya. Başka alternatifimiz yok. Racer Boy'un da burada tabii e, baktığınız zaman şansı var mı? E, var. E, hep Gökhan Kocakaya falan binmiş üstüne. Antalya'da da iki tane üçüncülük yapmış e, ve elli kiloyla koşuyor. Yani hep elli sekiz kilolardan falan, elli sekiz elli altı kilolardan elli kiloya inmiş. beşe de bir çizik atmakta yarar var arkadaşlar. Zaten alternatif bankolarımızı da verdik. Onları kullanarak misli kupon da yapabilirsiniz ama bu ayağı hiç ellemeyin. Yani bol bol at yazın derim ben bu ayağa. üç, altı, bir ve beş diyoruz e, burası için. Evet, altıncı koşudayız şimdi. E, altıncı koşu burada baktığımız zaman beşinci ayakta maiden bir koşu. dört yaşlı Araplar bin dört yüz metreye çıkacaklar. Evet, e, burada biz bugün Saadettin Boyraz'ın buraya bu atı maiden'dan çıkartmaya geldiğini düşünüyoruz. E, Karacahan e, burada bugün e, maiden'dan çıkar arkadaşlar. E, daha evvelden Tolga Yıldız'la bir Antalya deni-, deneyimi var. E, hatırlarsanız e, orada da e, A G F bir çıkmıştı bu safkan. Ama burada e, baktığımız zaman e, biraz daha e, rahat kalıyor. E, bu safkanlar içerisinde şansı çok fazla e, bize göre. E, Kem-, Kelemerli Bey ve Tatlım Tatlım'ın arkasından son üçüncülüğü yaptı. Bugün Saadettin Boyraz bunu çıkartacaktır diye düşünüyoruz bizim bankomuz. Son koşudayız. Yedinci koşu şartlı üç, dört ve yukarı yaşlı İngilizler. Evet, kısa mesafe diyebileceğimiz bir bin iki yüz metreye çıkacaklar. Günün artık kapanış, e, yarışı bu. on bir tane safkan burada start oluyor. Evet, burada da bir numaralı Obra da bizim alternatif bankomuz. Bu Lion Heart yavrusu. Ee, yine Saadettin e, Boyraz da burada katılıyor. Ee, Antalya'da iki tane koşu gördü. İkincilik ve üçüncülük yaptı. Son ikincilik ve üçüncülükleri Antalya'da oldu. Ee, yani yapmış olduğu Tolga Yıldız'la e, yapmış olduğu dört Şubat'taki e, bir yirmi altı altmış dokuzluk bir derecesi var. Aliço ve Pal-, Palava'nın arkasından e, beş boy altı boyla üçüncü oldu arkadaşlar. Burada iyi bir koşu çıkartacağını düşünüyoruz biz bugün Obrada'nın. Evet, e, eğer Obrada düşerse ne olur? E, iki numaralı Finish'im e, Metin Hamedi ile, üç numaralı Özgener Bekir Mert Mırık'la, beş numaralı Speedy Rock Ali Şenbahar'la ve dört numaralı Rosso Hakan Yıldız'la burada devreye girecektir. Ha, tabii burada e, altı numaralı Tight Rope e, Antalya'da Erkan Tunç'la bir koşu gördü ve üçüncülük yaptı. Antalya pisti yaradı. Yani burada korkumuz şu, e, böyle e, ilk başta e, sürpriz olup da üçüncülük yapan e, ki kaldı ki yani Pressman ve Red Ninja'nın arkasından arkadaşlar e, bir buçuk boyla üçüncülük yaptı. Bu e, Tight Rope'tan bahsediyoruz. Evet. E, o yüzden e, altı numaraya da bir çentik atarsanız çok rahat bir koşu izlersiniz diye düşünüyoruz. Burası bir numara Alternatif Banko. iki, üç, beş, dört, altı, yani şöyle söyleyeyim bir, iki, dört, beş, altıyı kapatıyoruz ama Obrado'dan bugün çok güzel bir koşu gelecek, onu söyleyeyim. Bu grubun e, bayağı bir üstünde. Muhtemelen e, A G F'si de e, kırkın üstünde çıkacaktır. Evet, bakalım nasıl olacak diyoruz. Antalya ile ilgili görüşlerimizi de burada noktayı koyuyoruz, tahminlerimizi arkadaşlar. Evet, İzmir'le ilgili de videomuzu izleyebilirsiniz. E, tekrardan e, Cuma'nızın mübarek olmasını ve e, iyi bir hafta sonu başlangıcı olmasını diliyoruz. Herkese bol şans dileyelim. Bir sonraki yarış gününde görüşmek üzere. Hoşça kalın.